Ben akşam bugün GTA San Andreas'ı kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oyun yani video kesildi. Biz kaldığımız yerden devam edelim. İndir kaldır. İndir. Kaldır kaldır. Bununla kaldır. C ile kaldırıyorum. Unuttum, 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 unuttum. Unuttum. Sağ mı sol mu? Sol mu sağ mı? Sağ sağ sağ. Sağdakini alacağım. Bir kaldır ona. Bir kaldır. Bir kaldırsana. Yes. Kaldır kaldır. Z ile indir. İndiriyorum, indiriyorum, indiriyorum. Birazcık kaldıralım, indireceğim. İndirdim, R ile bırak. Kesin bu.
CJ, try another.
Ne? Solundakini niye denemedim ya? Çıldıracağım şimdi bak. Y ile kaldır. Şimdi Z ile indiriyoruz. Lan bununla kalkmıyor. Şöyle kalkıyor. Ha, tamamdır. Kesin bu zaten tek bu kaldığına göre. %3,5 milyon mudur zaten. Sıkıntı yok. Z ile indirelim. Yok olmadı. Dur. Z ile indireceğim. Z. Z Z Z Z Z indir indir indir. O, Z Z Z Z Z Z indir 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 R bırak. Tamamdır.
Okay, CJ.
Tamam CJ, araba bu iş kanka. Arabaya bak. Bir mükemmel bir araba ama bunlar ne? Oğlum adamlar geldi. CJ in.
CJ, I could do with some help.
İn in in. Çık çık çık. Hazır hazır. Ağzına tükürmüşüm. Ağzına tükürdüm hepsinin. Ağzına tükürdüm, CJ geçin. CJ geçin, CJ, CJ geçin, CJ, CJ bin arabaya bin, CJ, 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 CJ ama
Hey, hold it right there.
ama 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 tamamdır CJ.
Do it help, CJ.
CJ bir olduğunuz yerde kalın, CJ hırsız. Ulan sıktım ağzınıza, sıktım iki tane. CJ bin, CJ, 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 ikimiz de aynı anda bindik ve ikimiz de aynı anda kapattık. Şansa bak, CJ ile beraber aynı anda. Yani CJ diyorum, Allah kahretsin ya, CJ diyorum lan. Ama niye isimlerini unutuyorum ya, Sezar ya. Unuttum bak yine ya, çıldıracağım şimdi.
But what else you qualified for?
Tamamdır. Buradan dönüyoruz arkadaşlar. Evet katılıyorum diyor falan diyor adam falan öyle şeyler söylüyor.
Move it, citizen.
Buradan dönelim. Hızlıcana gidelim. Hızlıcana.
That was like a piece of
Tereyağından kıl çekmek gibiydi kanka. Ve yeni görevimiz halloldu. Bir araç ihmal etmek için bir aracı ve ihtiyarı açıldı. Tamamdır. Yani araçlar için el sıralaması kurutumda arabalar tahtasını kontrol et. Ha, istenilen araçları gemiye teslim et diye böyle bir şey çıktı. İstediğin zaman gidip yapabilirsin diyor. Belli günler içinde araçlar ithal de edebilirler. Edilebilirler. 8635 yani çok saçma bir rakam ama normalde 8000 verir yani, niye böyle bir sayı verdi? Delik yaraları. Yeni görevimiz. Tamamdır. Direkt göreve girdim arkadaşlar, direkt.
Hey man, where you been?
Oğlum neredeydin?
I tricked one of the cars on a sharpened edge.
Şehir sistemindeki arabalardan birini takip ettim.
But the crazy bitch, she drives like the devil.
Ama manyak o şeytan gibi sürüyor.
I've been following her for hours, but she stops for nothing.
Onu saatlerde takip ediyorum ama hiç durmadı.
You'd have to ram her off the road in order to get a chance to get her car, and you know a wrecked car is no good to us.
Almış azı elde etmek için yoldan gerekiyor. Onu biliyorsun.
I swear she's playing with me.
Hiçbir araba işimize yaramaz. Ederim ki benimle oyun oynuyor.
Dude, calm down.
Daha sakin ol.
If she playing with you, she probably won't get one time in all the way to the turn up.
Seninle oyun oynarsa o zaman muhtemelen işlerin
We gotta find a way to stop her and slow her down.
durdurmanın ya da yaklaşmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Too bad we can't involve the police.
Dahil edemememiz çok kötü oldu.
Cause then we could pop her crazy bitch tires and throw the crazy bitch ass in jail for being a danger to insanity.
Bu akıl sağlığımıza zarar verdiği için lastiklerini patlattı. Hapiste o manyak.
You know what?
Biliyor musun, sanırım bir fikrim var. Ne fikir lan? Allah'tan oraya 2 saat anlatmadım. Arabaya bin çivili kapan kullanılması için modifiye edildi. Çivili. Çivili kapan kullanarak hedef barına lastiklerini patlat. Hangi tuşla kullanılıyor?
You a professional moron?
3 tane çivili kapanlar var.
Gifted ass.
Sadece 3 tane çivili kapanın var. Tamamdır. Güzel. Tamamdır. Evet, tamam, bırakmak için R tuşuyla. Okey. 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 Şimdi şu taraftan dönelim. Şu taraftan gidelim ve şu taraftan araba 10 numara ama böyle bir araba yok ama ya. Yok ama ya. Gerçekten yok ama ya. Böyle bir araba piyasada yok oğlum. Piyasada yok bak, piyasada. Hatta piyasada nasıl olsun bu araba? Baksana 3 numara böyle araba. Lop gibi cillop. Lop gibi bir araba. Ulan cillop gibi dedik demesine de ağzını burnunu kırmazsın arabanın ama. Yes, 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 yes. İn, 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 in. Çok kolaydı oğlum. Dünyanın en kolay görevlerinden biri. Hı.
Selam CJ. Ne haber ha?
Popped her.
Patlattım lastikleri. Lastikleri tamir etmek üzereyim. Birkaç dakikaya gelirim. Lastikleri tamir işine geldi. Pis bir yer şey bir şey.
Later, man.
Tamam. Oğlum 2 saat etme, benim soyamım var. Direkt hallederiz. CJ.
All over my clothes.
CJ yapma bunu CJ. Arabayı garaja götür. Aa tamir etti lan, vallahi sikisinden daha iyi. Bu arabada ne var kardeşim? Bu araba dandik bir araba. Ne var yani bu arabada şimdi? Ben ne anladım bu arabada? Ne var? Ne var ne var? He, anlat bana ne var bu arabada? Ha. Oğlum bu nasıl yağmur efekti ya? Oğlum bildiğiniz Las Venturas'a görev yapmaya gittik ya. San Fierro'ya geri döndük. San Fierro'ya geri döndük. Oy! Oy uçuyor. Ağzına tüküreyim, nasıl uçtum ben, böyle bir uçuş görmedim. Orada dünyadaki en kolay görevlerden bir tanesi CJ'nin görevleri daha yeni arkadaşlar. Oyundaki en kolay görevlerden bir tanesi lan. Yemin ederim ki. Bu kadar kolay görev yapmayın gerçekten, bak size söylüyorum. Ağzına tüküreyim sen.
Thanks for that.
Ne oldu lan, daha yeni yağmur kesildi geri geldi. Ne anladım ben bu işten. Ben geldim. Tamamdır. Aracımızı bırakalım. Bıraktık. Hallettik, bu kadar basit. Bu kadar basit. Mülk edinildi ve bunun görevlerini de halletmiş olduk. 8000 gelir edilecek düzenli olarak toplandığından emin olabiliriz. Evet, 5000. İyi para, iyi para, iyi para, iyi para. İyi para. Tamam, bu adamın görevleri bitti. Şimdi şurada bakın arkadaşlar. Tam olarak bakın. Şurada. Burada bir bölge var. O bölgeye şimdi gideceğim. Büyük ihtimal o bölgeyi de yaptığımızda bize görev verecektir. Hemen gidelim, halledelim arkadaşlar istiyorsanız. İstiyorsanız halledebiliriz. Burası da artık bizim. Buradan da 8000 lira gelecek. Ama benim gelmeme gerek yok. Neden biliyor musun? Çünkü ben abicim zenginim. Yaşayan yazınca, araba tamir olunca ben zengin oluyorum zaten. Burada benim işim olmaz. Bu videoda sadece şu S, bak S sembolleri. O S sembollerine gideceğim ve o S sembollerini bitireceğim. Neden? Çünkü arkadaşlar oyunu komple bitirmek istiyorum ve yan görevden hiçbir şey kalmasını istemiyorum açıkçası. Ondan sonra öbür videomuzda Las Venturas'a geriden döneceğiz büyük ihtimalle. Ve Las Venturas'tan görevlerimizi yapmaya devam edeceğiz.
Büyük ihtimal arkadaşlar bakın. Los Santos'un görevlerini yaptık. San Fierro'ya geçtik. Oradaki görevleri bitirdik. Şimdi de neydi onun ismi? Las Venturas'ta. Onun da görevlerini bitirirsek Los Santos'a geri mi dönüyoruz? Swift'i geri mi kurtarıyoruz? Hiçbir fikrim yok ama iyi olur yaparsak. Şimdi burası kırmızı bölge. Bakın kırmızı bölge diyorum. Siyah bölge. Burası normalde hiç gelmemişim ben hayatım boyunca bu oyunda buraya. Gelmemişim. Şu an ilk defa geliyorum. GTA San Andreas'te. Bakalım nasıl bir yermiş. Şuradan dönmemizi istiyor. Peki. Şuradan da dönmemizi, ağzımızı burnumuzu yer değiştirmemizi istiyor. Okey. Oğlum. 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 Yapma bunları, yapma oğlum. Vallahi bunları. Tamam. Burası nasıl bir bölüm lan? Kim? Ya da ben yapmış mıyım acaba orayı gidip? Çünkü yani yapmışsam yapmışımdır, yapmamışsam yapmamışımdır. Bir kere bu. Büyük ihtimal gemi ya arkadaşlar. Gemi şeyleri. Öğretmen şeyleri yani. Gemi öğretiyor bize. Gemi nasıl kullanılır falan. Bunu gösteriyordur büyük ihtimalle. Zaten başka ne gösteriyor? Helikopterle uçak bitti zaten. Onları öğretti bize. Bunları göstermez. Başka bir şey gösteriyor. Şunun içinde de büyük ihtimal aynen öğretmen arkadaşlar. Orada öğretici bir yer. Burada bir şey öğreneceğiz. Evet, gemiciliğin temeli. Gemiciliğin temeli. Geçmek için 12 saniye altında bitir. Ne? Ne yapacağım? Durma alanındasın. S. Ne olacak oğlum, ben anlamadım bu arada. Test çıkmak için. Burada mı duracağım? Bunu ben anlamadım lan. Bak. Bir gaza vermek için ve teknik şamların bilgisi için şekilde dur. Dur. 2 saatte durdu ama 2 saatte durdu. Benim bir suçum yok. 2 saatte durdu. Ben normalde onun 2 saniyede durdururum kardeşim ama 2 saatte durdu. Yapacak bir şey yok. 2 saatte durdu yani. 2 saatte durdu. S. S. S yapacağım. S. S. Tamamdır. Rota çiz. Nasıl yani? He, bunun gibi. Kolay oğlum lan bunlar. Gemi sürmek kolay yani. Uçak gibi değil yani. W, A, D, T, onu biliyorum gerizekalı. O kadar da değil lan. O kadar da değil oğlum. Yani tamam bir şey bilmiyoruz. Az yani biliyoruz yani. O kadar da değil yani. Kontrol noktası. Hop. Hop.
Hop. Bu da son büyük ihtimalle. Aynen bunu da hallettik. Bitti. Güzel şekilde hallettik. Taze salalım mu? O ne be? O ne be? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Taze salalım ne? Tamamdır. Bu ne bakayım? Her bir şey ortasına mümkün olduğunca hızlıca bir şekilde geç. Tamamdır. Gemi oradan geçir lan, ben şey içindeyim. Görev içindeyim. Demek ki bunun görevlerini yapmamışız arkadaşlar. Şuradan daha geçiş var mı lan? Bir bakın. Abo, yanlış taraftan geçtim ben bunu. Bu arada inşallah olmuştur bu. Tamamdır. Şimdi olacak. Arkadaşlar daha yeni yanlış taraftan geçtim ya lan. Neyse, neyse. Hadi ol, ol, ol. Bit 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 artık, bit bit. Bit lan. Sen oğlum. Bitmez şeymişsin sen böyle. Bitmez şeymişsin oğlum sen böyle. Bitmiyor lan. Tamamdır. Bit artık. Bitiyor. Bitti. Burada bitiyormuş. Buradan sonra yok. Bitti. İyi bitirdik. Uçan balık mı? Anlamadım. Zıplama rampasına doğru güç ver ve şamanın içinden para olacak şekilde nasıl yani? He şuradan, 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 şuradan. Çok zor oğlum. Bir şey söyleyeceğim sana, acayip zormuş. Hop, hop, hop. Dur, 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 dur. He, zıplama mesafesi bayağı olması lazım. Aa, içinde para ulaşık. Hop. Oğlum çok dönüyor ama bu. Çok acayip dönüyor ama. Böyle dönme yok ama bak. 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 Bak dönüyor, hızını kesiyor bak. Bak. Bak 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 bo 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 bo. Güzel geçti. Nasıl olmadı oğlum? Yaptım işte, daha ne istiyorsun? Paraya kalacak şekilde zıplayışı var. Bana ne oğlum, sen yap, ben niye yapıyorum anlamayın ya. Tamamdır, şimdi şuradan bir dönüyorum. Bir uçacağım böyle, bir uçacağım gideceğim böyle. Bir uçacağım gideceğim böyle bak. Bak şimdi geldim, bak şimdi geldim. Bak, bak, bak uçuyorum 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 uçuyorum.
Yine olmadı. Yine kabul etmedi oğlum. Nasıl olur bu? Arabada doğru güç ver ve şamarlarından içinden paralel kalacak şekilde geç. Peki. Oo, uçuyor, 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 uçuyor. Abi niye olmuyor bu? Uzaktan mı geleceğim acaba arkadaşlar? İşte arkadaşlar uzaktan mı geleceğim acaba? Bakın deneyelim, uzaktan deneyelim. Şuradan, tamam mı? Tam olarak şuradan. Bir geri dön şuradan, geri dön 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 dön. Dön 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 dön. Tam olarak şu taraftan uçacağım oğlum, uçacağım. Oğlum bu olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. Oğlum, güç verme şekli değil mi zaten? Niye vermiyorsun o zaman? Hop uçuyorum, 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 uçtum. Kaleye. Ha onun çok güzel atlayış yapacağım şimdi. Bas, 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 bas. Tam olarak şuradan bas. Uçan balık denen bu şey bas. Bas, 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 bas. Sanfiyaro'yu bas. Uçuyorum şu an tepelere ama. Çık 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 çık. Daha heyecan benden çık. Çık. Nasıl bir şey istiyorsun sen benden? Aş. 55 metreyi aşmam lazım. 48 oldu sen. 55 aşamadık. Daha olacak. 55 metreyi aşmamız lazım arkadaşlar. Yani 55 mesafe aşmamız lazım. Pardon, 55 metreyi nasıl aşacağız? Birazcık mantıklı düşüneyim ama 55 metre açılmaz ki.
55 geç. Aga. Abi çok zor ya. 55'i neden geçmiyorsun ya? Ya 55 de olur ya. Geç ama şu 55'i. Oo. 35 oldu bu sefer, daha kötü. Daha kötü, daha kötü, daha kötü. Bir onun yanına 5 olsaydı ama bir ayıp olurdu ya. Zıplama rampasında güç ver. Güç vereceğim, okey. Güç veriyorum şimdi, verdim gördüğünüz gibi. Kusura bakmayın videomuz uzun oldu ama bunu geçmek istiyorum. Ya olmazsa da ben video dışında geçebilirsem geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. 2, 52. Neyse arkadaşlar bu diyoruz yani. Ben video dışında geçmeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, like atmayı seviyoruz. Anlatalım. Bay bay.